Hadi.
Orada.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Evet. Gitmesek de, kalmasak da o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de, kalmasak da o köy bizim köyümüzdür. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay. Anne öpücük, anne öpücük, anne öpücük, anne öpücük. Anne, anne, anne nerede? Anne nerede? Anne nerede? Hani anne öpücük? Oh, hadi gel gidelim şimdi. Hadi gel gidelim, bay bay yap gel. Gel. Gel bay bay. Hay hay bay bay yap gidelim. Orada mı? Peki hadi bay bay yapalım mı? Bir bay bay yap da öyle gidelim. Dur bakayım. Ne diyorsun? Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bizi izlemeye devam edin de. Söyle bakayım. Bizi he? İzlemeye devam. Hani edin de edin. Edin, bay bay de, bay bay. Bay bay.